2.5 bindir.
Ya anasını ama kim verecek ona 2,5 bin amına koyayım.
Glock.
Kanka yeşil koltuğun meşhur koltuğu lan. 5000'e bile satarım ben bunu. Yeter ki ticarete düşelim yani.
Gel bakalım.
Aa çok pahalı. Ne olmuş oğlum bu bıçak fiyatlarını böyle?
Oo. Aga ben onu alayım.
Aga dolar yüksek ya.
Oğlum 743 lira diyor.
Ben onu alayım, bir şey daha koy yanına. Bak bas bakalım şunu.
Şunu koyacağım, dur şunu koyacağım.
Onu koyma. O çok para.
İyi, ne koyayım?
Ya bunların bir de trade bandı da var. Ben bunları istemiyorum. Gel ileri. Bak şu bak M4'e.
Cyrex 38 lira o.
38 mi?
Şu güzeldir.
Rezil olduk.
43. SSG.
Aga.
Ne oldu?
Bu ne abi, hep 30 lira 30 lira. Gel bu tarafa gel. Keleş var orada. Oo güzel.
Tamam.
Bir keleş bir bıçak. Ben de benim bıçağı koyuyorum.
Tamam bunu da koydum da eşit olsun yani. 220 lira da bu.
Yok yok, pahalı oluyor ya.
Senin bıçak kaç paraydı?
Senin bıçak, benim bıçak 1100.
Ha 750 lira bıçak zaten, tamam.
Seninki 700.
Tamam.
Bir de bu var 1000. 1000'e 1000'e güzel.
Kaç tane açacaksınız?
6 tane.
Altışar tane mi? Güzel. Güzel.
Bir hazırlanayım.
Benim bıçak olmadı, yarın inşallah ihtiyacı olan birine çıkar.
Senin bıçak doğurdu kardeş.
<laughs> İnşallah ihtiyacı olan birine çıkar yarın.
Şöyle ben seni ezeyim direkt, bekle.
Altışar tane mi açıyoruz?
Evet.
Altışar.
6'şer tane.
Okey.
12 tane açılacak biraz.
Sen başla açmaya, oradan sayalım.
Geldim canavarım.
Güzel.
Bu ısınma değil miydi?
Oh.
Yo yo, şöyle başlayayım ben seni ezmeye dedin ya.
Allah bahaneyi değiştir bari. Bir şey üret ya.
Güzel.
Bir şey üret ya.
Güzel. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bu akşam bir sesler var kapımın önünde.
Burak oyunda duvan bu işe yaradı işte. Ne çıktı.
Bu akşam böyle.
Oturacağım mı?
Hayır. Nasıl oturayım oğlum? Götüme bir şey girecek şimdi.
Sen başka bir şey oturacağım birazdan, bekle.
Ortaya açtım ve hiç boş kalmadı. Beynimiz hala ergen olduğu için oturma esprileri.
Oh. Oh. Abi.
Gerçi AP çıksa da aynı oluyordu.
Evet. Sen ikinciyi açtın.
Birinci
Ben daha ikinciyi açacağım. <laughs> Ben de ikinci açacağım. Ben daha hiç açmadım. Sen ikinci açtın.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Hadi bakalım.
Alıştırmalar bittiğine göre başlayın.
Kader de var savaşmak, asla kaçmam ben savaştan.
Gel ben sana kolonya dökeyim ya.
Hadi oğlum. Totemlere bak. Wow!
Çok iyi lan.
Boom şakalaka, hadi bakayım.
Çak.
Diren burası biraz dar ya.
Gel bir de kolonya dökeyim. Gel bir kolonya dökeyim yerine.
Çok büyük hareketler yapmayalım.
Bir şey, sen buna sevindin ya, vizyonun çok düşük.
Ve bana kolonya damlatma artık, siktir git.
Kolonya. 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 Kolonya.
Ben seni şöyle geçeyim istersen.
Hadi bakayım.
Geç abi.
Çok korktum.
<clears throat>
Bu pirinçin zehri var da.
Cantu abi. Gel ben sana zehri vereyim de bir artık sen de çıkart.
Ne var? Ver ya, bol bol sıksana bir valla.
Üçüncüyü açıyorum ben de.
Kolonyadan var ya, vücutlarımız aşındı artık ya. Benim ellerim bir garip oldu.
Benim soyulmaya başladı valla.
Aslan ben de üçüncüyü açıyorum.
Deri kendini bırakıyor kanka. %80 alkole dayanamıyor. İçimiz alışkın da dayanamıyor.
Star Trek Talon! Kaplan deşi çıktı amına koyayım.
Bitti amına koyayım. Bitti amına koyayım, bitti.
Bitti amına koyayım.
Oğlum hayatımızın en iyi bıçağını çıkarttık.
Amıymış ya.
Çok iyi lan, çok iyi.
Hayatımızın fucking StatTrak en iyi sarı bıçağını
Sizin yapacağınız işi ya.
Çok iyi be.
çıkarttık. Oğlum.
Çak ulan çak, böyle koyarlar adama.
Böyle bir şey olamaz ya.
Oğlum helal sana. Ne diyorsun?
Sikeceğim
Al amına koyayım. Her şey senin lan.
Ne?
Oğlum bunu bir şey diyeceğim, bu kaç para biliyor musun? 10.000 lira falandır oğlum bu.
Aga.
Amına koyayım, bir de bugün dedi ki 10 bin liralık bıçak
<coughs> Oğlum dünyanın en güzel bıçağı
Aga.
çıkartılmıyor.
bende oldu. Ha siktir.
Şaka gibi ya. Para parayı çekiyor arkadaşlar.
Kaderde var savaşmak.
Para parayı çekiyor net.
Oğlum Factory New Star Trek.
Elmas kılıcım var. Çak.
Aga Talon'un sarısı yere düştü.
Gel.
Hiçbir yerde yok amına koyayım yarısı.
Talonun sarısı gitti.
Bu kim çıkardı bunu şu an?
Almış.
Ben
Ben çıkardım. Ben çıkardım oğlum bu.
benim oldu ama benim amına koyayım.
Evet onun oldu.
15.000 lira bıraktı bana.
Tamam peki sen şerefinle bırakacak mısın yoksa iddiaya devam edecek misin?
Ay adam iddiaya girdi, iyi bir şey girdi.
Bir tane soru var bak. Bir tane soru var.
Abi bıçak 5000 lira, 5000 lira.
Çok önemli kritik bir soru Kay. Şerefinle kaybettim reis diyecek misin?
4500.
Kaybettim ama bıçak kazandım da diyebilirsin mesela şu durumda.
Daha iyisin sen de, bu şerefine bırakma konusunda ne yaptın?
Şerefimle bırakmadım, şerefimle kazandım kardeşim. Ama bunun daha iyisi bok çıkar, ben sana öyle söyleyeyim. Bunun daha ötesi yok çünkü zaten.
Bunun ötesi yok aynen.
Aga çok iyi değil mi beyler? Valve'ın kasasından StatTrak.
Uf.
Talon kaplan dişi. Aga kaç para bu?
Uf çak be çak, bıçağı koyduk, bıçağı
Abi 5000
Oğlum anasını
aldık, hadi bakalım.
lira, 5000.
siktim anasını.
Yes.
Sonra bak ben de bazen sosyal medyada dalga geçiyorlar.
Bizimkinin mı?
Sitenin anasını siktik beyler KOSG'de.
<laughs> Al işte.
Beyler Valve'ın anasını siktik şu anda ya.
Var mı ötesi?
Yanlışsam söyleyin ya. Ne yapayım ben buna sevinmekte?
Bak bu yayının başına şöyle bir muhabbet geçmişti. Gabe bizi izliyor mu izlemiyor mu? Bunu kesin izliyor abi.
<laughs>
Kanka bir dakika sat diyeceğim. Ay kalbim şuna bak.
Of.
Aga çok güzel bıçağımız oldu beyler.
Of.
Kaç para?
Kanka sat diyorum pazarda.
5000 lira, 5000.
En az 5K'sı var.
Var mı lan?
5K.
Ay.
5K.
Ay.
Kanka.
Ay.
Bugün kasa açmaya 2000 lira ayırmıştık.
Vallahi ne koyayım.
5000 lira buradan.
500 Glock'tan o da
Glock var.
Keleşler var.
100 lira.
Keleşler kaç para?
Keleş kaçtı?
250.
250 aynen.
500 de.
1000 etti. 5000 daha 6000. 2000 koyduk 6000 daha bir sürü açacak eğlenceli kasamız var.
Lan hadi de ki ucuza ucuza hızlı hızlı sattın de her türlü katlamış oluyoruz ikiye.
Oğlum şaka gibi ya diyorlar.
Açsana bir şunu ya. Aç şunu bir bakalım ya.
Kanka çok iyi be Diren.
Ben soruma cevap alamadım abi.
Of.
Şerefinle ben kaybettim ama bıçak kazandım mı diyeceksin kasalar senin olduğu için. Yoksa açacak mısın?
Biz daha dördüncü kasayı falan açtık bir de değil mi?
Üçü açtınız.
Üçü açtık.
Kanka şu an ben amına koyayım 5000 lira kazandım.
Ve kaybettim diyorsun yani iddiayı. İddia neydi?
Bence de ya. 1000 liralık bıçak koymuştum.
İddia neydi?
O da 1000 liralık şey koydu.
İddia bitti mi?
İtem koydu.
Şu an sizce teknik olarak.
1000'er liralık item koyduk ikimiz de.
Bence Diren kazandı. Sen ver itemları.
O senin yorumun ama.
Cantu abi.
Aç o zaman.
Bundan daha iyisini çıkartırsam ne olacak?
Ya yine bıçak çıkarırsa eşitleniyor muyuz? Hayır. Bende mor var yine.
Oğlum nasıl geldi ya sapsarı?
Bende yine mor var. Bir mor bir bıçak çıkardım.
Kanka bir şey diyeceğim. Hayatımızda bak binlerce kasa açtık, hiç böyle bıçak çıkartmadık.
Şunu artık bana dökme.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Ben bir de alıyorum, bana verme artık.
StatTrak. StatTrak, kaplan dişi ve talon yani.
Oğlum bir dönecek şimdi bu benim elimde böyle var ya.
Ondan bir plastik ses çıkıyor ama talondan. O bir kötü. Belki sallıyordu, sende vardı.
Bak temiz 5 kağıt ya. Bugün çok güzel bir gün. Evrimden de 2000 lira kazanacağım. Şurası 450 olursa bugün.
Olacak mı? Bir 3 saat kaldı. 3 saatten az kaldı. 3 saatten az kaldı.
Oğlum harbi harbi sen kaybetmişsin lan.
300.
Oğlum çok iyi lan.
Ben anlamıyorum ki abi.
Kanka kaybetmedi ki.
Chat komple organize bir şekilde saldırıyor bana. Girip çıkıyorlar ya.
Bro inadına yazanlar var. Hiç abone olasım yoktu. Evrime sırf inat diye abone oldum diye donate var. Yemin ediyorum bak.
Ya ben sana ne yaptım kardeşim?
Gıcık olmuştur abi bir şeyine yani, ne bileyim.
Harbiden de gıcık olunacak bir herifim ama. Haklısın.
Aga çok heyecanlıyım şu an ya. Kanka nasıl çıktı oğlum?
Çok iyi be. Çak be, çak be. Bir mor bir sarı.
Oğlum bir de hadi bıçak çıkar da. Yani
Ya ben bir de
StatTrak mi?
bu setin en iyisi
çok cool ya.
Kaplan dişi mi?
buydu.
Tiger Tooth
Bak
Bıçak çıkarsın.
aynen.
bunun videosunu aç.
En iyisi Tiger Tooth'tular lan.
Bu kasanın videosunu aç. Bu bıçağa en iyi bıçak diyoruz.
Evet.
Ben hatırlıyorum.
Evet.
Hatta ya ben diyorum ya sen diyorsun buna en iyi diye.
Hatırlıyorum ben de. Evet.
Tiger Tooth abi zamanında hep sevdiğimiz yani.
Oğlum en iyi bıçak Tiger Tooth Karambit'te, şimdi Talon işte. Ve Star Trek burada.
Bu hangisi oluyor lan? Bu
Talon bu.
Tiger Tooth işte kaplan dişi aynen.
Talon.
Talon'un Tiger Tooth'u. Oh be.
Oh.
Hani cool yapıyorduk amına koyayım bak.
Ha ne oldu?
O geldi aklıma benim de. Kanka gene hayvan gibi bağırdım yani. Bizi hiç tanımayan, hani Twitch'e girmeyen insanlar benden nefret edecek gene amına koyayım ya.
Abi bir şey diyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim, 5K abi.
Sen demiştin ki ben çıkarırsam bağırmayacağım. Diren
Evet.
Abi 5000 5000.
çıkarırsa bağırmayacağım diye bir şey demedin.
Evet, temiz 5000 lira kanka.
Ya 5000 5000 yolda bulsam yine aynı çığlığı atarım ben öyle söyleyeyim. Aa 5000 diye.
Onun tabi bir o kültüre aşina olmayanlar var. Onlar biraz... Bir şey diyeceğim, bunu
Onlar merak eder de incelerlerse hemen anlarlar. 2-3 video var.
klibini alsın Osman, bunu bir paylaşayım ben Instagram'dan basayım ya.
Ulan bende ne var bu ara, full bıçak çıkarıyorum ya. Oh.
Aga sana helal olsun ya.
Bugün kasa açma olayı değişik cereyan etti ya.
Arkadaşlar inanılmaz değil mi ya? Oğlum şu var ya hakikaten milyonda bir gibi bir şey yani. Kaç çeşit bıçak var?
Evet.
Tabi tabi.
Star Trek'i var. En iyisi. Bıçak çıkma ihtimali zaten 2000'de bir falan.
Bir de Tiger Tooth. Bir de bugün
Woo.
Abi en iyisinin StatTrak'i çıktı işte.
5000'lik bıçak 5000'lik bıçak diye konuştuk.
Daha ne olacak?
Nasıl oldu ya? Ben vallahi hep anılarımız bıçak çıkıyor. Seviniyoruz ama boktan genelde bıçak çıkıyor yani.
Evet, evet. Bana çıkan da boktan ki işte sana iddiaya koydum.
Bir şey diyeceğim.
Dirende böyle çubuk gibi bir şey var.
Aynen.
Bize Lifetime çıkan en iyi bıçak bu mu?
Bu abi bu.
Ya şeyden evet, CS'den.
Bu.
CS kasalarından
Evet.
Evet.
bahsediyorum.
Evet. Bu abi şu an.
En iyisi bu abi.
Ve yani bunu hiç satmayacağım. Söz veriyorum.
Çak be, çak be. Koyduk be yine.
Koyduk çocuğu be.
Yine koyduk be.
Diğer bıçakları yollasın yalnız da.
Evet evet, diğerleri onları unutmadım ki.
Tamam senin al. Envanter senin olsun ama bakıyorum. Bu bıçak bende olduktan sonra.
Bir kere oldu envanter benim bu arada. Onda da bıçak çıkarmıştım. <laughs> Dragonlar aldım aldım.
Sen o paraya makine falan aldın değil mi gerçekten?
Evet, çamaşır makinesi aldık işte. Onu da Cantu abi söyledi çamaşır makinesi al diye.
Ya Gabe bilseydi oyunda ürettiği itemlar çamaşır makinesine dönüşecek.
Abi hatırlıyorsun değil mi? Sen uyuyordun, sen uyuyordun. Annem çamaşır makinesini çalıştırdı. Onun sesine uyandın ya. Sonra dedin gitti bu eve çamaşır makinesi al, sat şu bıçağı.
Abi bir şey diyeceğim. 38.000 izlenen yayınımızda böyle bıçak çıktı. Gabe Newell'ın bir şekilde haberi olabilir mi lan bundan?
Yok be la, olur mu, manyak mısın ya?
Değil mi? Alışıktır adam böyle şeylere.
Abi
Lan yok, birisi klip atmıştır ya Discord'dan.
Birisi atmıştır ya. Böyle bir salak böyle çığlık atarak bir şey çıktı diye.
Steam'den atmıştır ama.
<laughs> ya Allah. Bir de bağırıyorlar falan diye.
Bir de en son ufak bir küfür kısmı oldu. Belki onu atmışlardır.
Evet.
Onu umarım atmamışlardır.
Aa, hesabım kapanıyormuş şak diye Steam hesabım.
Gabe'in suratı çıkıyormuş şimdi ekran.
Aga çok iyi be.
Yakışmadı yazıyor şu an.
Twitch chat'i donuyor arkadaşlar.
Yazılımsal olarak öyle bir şey eklemiş midir acaba Counter'ın içine?
Chat donuyor, o yüzden şöyle aldım.
Abi isterse yapar bence.
İstediğim hesaba rank diye şey suratımı çıkarayım.
Bir ara şey muhabbeti vardı ya. Gabe'in Ban Hammer diye bir tane item var.
Abi.
Vurduğu banlanıyor diye.
Harbi TKT'yiz ama o enerji vardı ya bugün burada. Bak ondan oldu biliyor musun?
Yapıştırdık be.
Keşke hatta olsaydı. Hamsi kafalı ben.
Oğlum büyük riskler aldığımız zaman hep büyük kazandık be.
Evet.
İkimiz de birer K koyduk, bilmem ne yaptık, büyük bıçak çıktı işte.
Hiç şu an umurumda değil. Hiçbir şey hissetmiyorum.
Biz daha çok koyduk.
Baksana kolonya, hala kolonya tutuyor ama.
Bana da dök biraz ya valla.
Baksana.
Lan yeter oğlum yeter ya.
Bol bol. Kanka.
İstemiyorum. Saldırırım sana. Kanal kapanır.
Hiç sevmiyor öyle şeyleri. Ben olsam ama yapardım eğlence olsun diye.
Kanal kapanır.
<laughs> Zıbap.
<laughs>
Aa sen güzel yapıyorsun.
Hayırlı olsun Can abi.
Yaptım şimdi. İlk defa oldu. Bir daha yaparım bir dakika. <laughs>
Vay be, güzel bir gün.
Vallahi çok güzel bir gün be. Çok mutluyum amına koyayım.
Harbiden bugün güzel bir gün oldu ya.
Ay.
Counter maçları da benim hayal ettiğim gibi geçti.
Neyse şu iddiayı ben kazanayım artık o zaman.
Ben var ya arkama yaslanıp izledim, çok keyifliydi.
Abi de iddiayı kazanıyorsun. Dördüncü kasalarımızı açalım o zaman. Ben hazırım. Ulan bir bıçak daha çıkarıyor.
Allah'ım arda arda bıçak çıkma ihtimali yok ya.
Bende bir tane de mor var ama.
Kardeş o yapılabiliyor bazen. Aynı item'ı bir daha çıkarabiliyorsun.
Var internette hiç buna dair hiçbir video yok abi. Arda arda bıçak çıkmışı.
Yo yo, şimdi bıçak çıkarırsa diye peşin söylüyorum.
Kardeş ben sana şöyle garip bir şey söyleyeyim.
Bende mor var.
İnternette şöyle bir video var. Tek videoda iki tane eldiven.
O bizim videomuz.
Evet, bunu da <laughs> unlost TV kanalı.
Ama iki bıçak yok işte. Söylem doğru tıs. Açalım mı onu da bir ya? Eski günleri bir iade ederiz şimdi, bekleyin.
Hem yeni gelen insanlar da anlamış olur.
Ben bu arada şerefimle kabul ediyorum yendiğini. Bunu eğlencesini açtım kanka. Ama sarı bıçak çıkarsa eşit oluyoruz.